Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda icatları ve hayatı ile herkesin merak ettiği kişi olan Nikola Tesla'dan bahsedeceğiz. Hayallerinin peşinden giden ve en büyük hayali olan dünyaya bedava enerji dağıtımını gerçekleştirmek olan sıra dışı bir bilim insanı Nikola Tesla. Ölümünün üzerinden çok uzun yıllar geçmesine rağmen günümüzde bile tanınan ve merak edilen bir isim. Peki Nikola Tesla kimdir? Kaç yaşında öldü ve icatları nelerdir? Videomuza geçmeden önce videoyu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Hadi başlayalım. on Temmuz bin sekiz yüz elli altı tarihinde şu an Sırbistan sınırları içinde kalan Smiljan kasabasında dünyaya geldi. Tesla'nın babası bir din adamıydı. İlk soyadı Dragnich olan ancak sonrasında Tesla reşit olduğu zaman bu soyadı kullanmak istemediği için mahkemeye başvurup Tesla olarak değiştirmiştir. Beş çocuklu bir ailede büyüyen Tesla, ağabeyini küçük yaşta kaybettiği için yaşamı boyunca takıntılı davranışlar sergilemiştir. Örneğin kimsenin saçına dokunamıyordu ve yürürken adımlarını sayıyordu. Parlak cisimlere karşı çok büyük zaafı vardı. Ayrıca her zaman yemeğinin kübik içeriğini hesaplıyor, bunu başaramazsa yemek yemeyi reddediyordu. Tesla ilk olarak bin sekiz yüz yetmiş üçte Graz'daki Politeknik Enstitüsü'nde, daha sonra bin sekiz yüz seksende Prag Üniversitesi'nde okudu. İlk zamanlarda amacı fizik ve matematik alanlarında uzmanlaşmaktı ama elektrik alanına girince adeta büyülenmişti. Kariyerine bin sekiz yüz seksen bir yılında Budapeşte'deki bir telefon şirketinde elektrik mühendisi olarak başladı. bin sekiz yüz seksen üçte Strasbourg'daki endüksiyon motorunun bir prototipini inşa etti ve yalnız bu cihazı destekleyecek kimseyi bulamaması nedeniyle New York'tan gelen iş teklifini kabul etti. Tesla bin sekiz yüz seksen dörtte New York'a geldi ve artık Thomas Edison'un kurduğu Edison Machine Works şirketi için çalışacaktı. Burada Edison'un çalışkanlığı ve ustalığı ile etkilemişti. Edison, Tesla'ya D C dinamolarını geliştireceği tasarım için elli bin dolar ödeyeceğini söyledi. Bu paraya çok ihtiyacı olan Tesla, üç dört ay yoğun çalışma sonrası gerçek bir çözüm sunar ve vaat edilen parayı ister. Ancak Edison çözüme bayılır ancak parayı vermez. Daha sonra Edison'un şu sözleri sarf ettiği söylenir. Tesla, sen Amerikan mizahından hiç anlamıyorsun. Bu olaydan sonra Tesla altı ay süren bu çalışma macerasından ayrılmaya karar verdi. Tesla bin sekiz yüz seksen altının sonlarında müfettiş Alfred Brown ve avukat Charles Peck ile tanıştı. Üçü birlikte bin sekiz yüz seksen yedide Tesla Electric Company adlı şirketi kurdular. Patentlerden elde edilen karları paylaşacaklardı. Böylece Tesla tekrardan yeni projeler gerçekleştirebilmek ve yeni cihazlar geliştirebilmek için Manhattan'da kurdukları laboratuvarda çalışmaya koyuldu.
Tesla'nın hayatı hakkında anlattığımız kısa bilgilerden sonra bir de en önemli buluşlarını inceleyelim. bin sekiz yüz seksen yedi yılında Tesla, uzun mesafeli, yüksek voltajlı iletimdeki avantajları nedeniyle Avrupa'da ve Amerika'da hızla genişleyen bir güç sistemi formatı olan alternatif akım kullanan bir indüksiyon motoru geliştirdi. Motoru döndürmek için dönen bir manyetik alan üreten çok fazla akım kullandı. Bu yenilikçi elektrik motoru komütatör gerektirmeyen basit bir kendiliğinden çalışan tasarımdı. Böylece kıvılcım ve mekanik fırçaların sürekli bakım ve değiştirme işlemlerinin yüksek bakımından kaçınılmasını önledi. Daha sonra tüm alternatif akım elektrik sistemlerini tasarladı. Alternatörler, elektrik enerjisinin ekonomik iletimi ve dağıtımı için gerilim yükseltici ve alçaltıcı transformatörler ve mekanik güç sağlamak için alternatif akım motorları. Dünyanın her tarafında harcanıp giden su gücünün bolluğundan esinlenip gerekli olan yerlere enerji dağıtabilen hidroelektrik santralleriyle bu büyük gücün elde edilmesini tasarladı. Budapeşte'de bir gün Niagara şelalelerini elektrik elde etmek için kullanacağım diyerek dinleyenleri şaşırttı. Üstelik Tesla alternatif akımın güvenli olduğunu göstermek için bedenine tam iki yüz elli bin voltluk elektrik vermiştir. Nikola Tesla uzaktan kumanda sistemini bir araca uygulayan ilk kişidir. Bir metrelik bir tekneyi uzaktan kumanda ile yüzdürmüştür. Uzaya ses dalgaları gönderen ilk kişidir. Kozmik radyo dalgalarını bularak bin dokuz yüz on yedide cisimlerin üzerine bu dalgaları gönderip bir floresan ekran üzerinde toplamıştır. Floresan, radar, M R, Nikola Tesla'nın teorik kaynaklık edinilerek yaratılmış bazı projeleridir. Bugüne kadar bilinen en önemli icatları asenkron motor, Tesla bobini, paratoner, plazma lambası, Wardenclyffe Kulesi olarak gösterilebilir. Özetle Nikola Tesla gördüğü bu haksızlıklar ve patent hırsızlıkları yüzünden çok kötü zamanlar yaşamıştır. Ama yine de çok çalışmaya ve üretmeye devam etmiştir. Hiçbir zaman bir tüccar gibi düşünmeyen ve davranmayan Tesla ürettiği her şeyi insanlığa adamıştır. Hayatının son yıllarını borçlarından kaçınmak için sürekli otel değiştirerek geçirdi. yedi Ocak bin dokuz yüz kırk üç tarihinde seksen altı yaşındayken New Yorker Oteli'nin bir odasında kalp yetmezliği sebebiyle hayata veda etti. Her hafta düzenli olarak yayınlanan bilgi içerikli videoları kaçırmamak ve bize destek olmak için YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.